Arkadaşlar sonunda e, bu özel kategori iki seçici için bir sıralama yapacağız bugün. E, biliyorum bayağı bir geçti ama arkadaşlar çok fazla anlatmam gereken şey vardı ve hala da bitmiyor. Günde, günde iki video atıyorum ve hala yetiştiremiyorum. Daha atmadığım iki karakterin videosu var. Bahsetmediğim birkaç bir şey daha var. Bunlardan da bahsedeceğim. Ama şu anda bu videoda şu kategori iki seçiciye bir açıklık getirelim ki siz de yanlış bir karakter almayın. Ee, buna da dikkat edin zaten. Hani ya umarım şu ana kadar almamışsınızdır. Hani almadıysanız da bu videodan sonra aklınızda belli bir fikir oluşur diye düşünüyorum. Ee, özellikle bu konuda sıkıntı çeken arkadaşlar varsa. Ee, bir diğer bahsedeceğim şey arkadaşlar, bu etkinliğin bitmesine yanılmıyorsam üç gün kaldı sadece. Ee, üç gün içinde mutlaka tamamlayın. Ee, hatta daha erken tamamlarsanız daha iyi olur. Ee, çünkü öbür türlü şey yapabilirsiniz, hani kaçırabilirsiniz. Özel kategori iki seçiciyi sakın kaçırmayın. Çünkü arkadaşlar oyunda, oyunda bunu çok nadir veriyorlar. Ee, bu yüzden kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi e, sıralamamıza geçecek olursak arkadaşlar, e, şu şekilde ben kategoriler oluşturdum. Almayın, kesinlikle almamanız gerekenleri buraya sıralayacağım. Çünkü bazı karakterleri hani özel kategori iki seçicide görünmesine rağmen oyundan da zaten alabiliyorsunuz. E, bu nedenden dolayı e, bunların büyük bir kısmını almayın kısmını ekleyeceğim. Daha sonrasında bayağı kötü kısmı var. E, bu da almamanız gereken karakterleri e, ekleyeceğim kısım olacak. E, idare eder kısmı alınabilir, e, tercihe bağlı olarak. Güzel kısmı biraz daha iyi. İşte en iyilerde bu, bu seçiciden alabileceğiniz en iyi karakterleri sıralayacağım. Şimdi arkadaşlar ben e, teker teker aradan seçip de yerleştirmek yerine e, tek bu şekilde baştan alıp e, yerleştireceğim daha çok. E, ilk olarak Aero karakteriyle başlayacağız. Arkadaşlar Aero karakterinin potansiyeli açılabiliyor. Bu arada e, geçmeden önce ona da şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Burada e, yaklaşık sanırım altmış üç karakter falan var. Bayağı uzun bir liste. O yüzden e, hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, yani bazen bazı yerlere atlayabilirim. Onun için kusuruma bakmayın ama yetiştirmem lazım. Çok uzun olmasın video. Şimdi arkadaşlar Aero karakterinin potansiyeli açılabiliyor. Az buçuk P V P'de falan iş yapabiliyor. O yüzden idare eder kısmını alacağım. Diğer yerlere girebilecek kadar iyi değil. Ajan Venom'un kötü kısmını alacağım arkadaşlar. Çünkü herhangi bir hasarı yok. Sadece yüzde otuzluk bir fiziksel artı, e, li-, fiziksel saldırı artışı e, veriyor liderliğinde. E, bu yüzden burası gayet uygun bu karakter için. Almamanız gereken bir karakter, e, bir, bir karakter olan e, Melek karakteri arkadaşlar. E, yani ya bu, bu karakter pek oyunda iş yapmıyor. Hani liderliği güzel, sadece P V P'de kullanabiliyorsunuz ama zaten bu karakterin biyometrini falan destek dükkanından alabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle şey yapmayın. Arkadaşlar e, Ares de gene bayağı kötü kısmına girebilecek bir karakter. Ajan Venom'un bir tık önüne gelebilir. E, Ares karakteri potansiyeli açılabilen bir karakterdi yanılmıyorsam. Ancak arkadaşlar bu karakterin biyometrini de zaten epik görev kısmından alabiliyorsunuz.
O yüzden buna da hiç gerek yok bence. Baron Zemo ama güzel e, kısmını ekleyebileceğim bir karakter. Çünkü liderliği çok güzel. E, ve bazı yerlerde ihtiyacınız oluyor. Bu yüzden buna eklenebilir. Arkadaşlar almamanız gereken bir diğer karakter Beast karakteri. E, bu karakter liderliğine güzel artış verse de bu karakterin biyometrini çok kolay bir şekilde epik görevden kasabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle almayın. Bishop da aynı şekilde biyometrini destek dükkanından falan bulabiliyorsunuz. Hiç gerek yok almanıza. E, Carnage karakteri idare eder kısmına koyabileceğim bir karakter. Yeterli bir hasarı yok. E, kategori üçü var ama e, bir güncelleme almadıkça çok da iyi sayılmaz. Arkadaşlar Clea karakterine bayağı kötü kısmını alacağım. Bu karakterin biyometrini de epik görev kısmından falan kasabiliyorsunuz. Şuraya alacağım bu karakteri. E, belki güncelleme gelirse ileride, hani belki Doctor Strange güncellemesinin part ikisi falan gelirse, o esnada ortaya çıkarsa iyi bir güncelleme falan alırsa iyi olabilir ama şu anlık pek iyi değil. E, ve zaten biyometrini elde edebiliyorsunuz. Gene Colossus en iyiler kısmını ekleyeceğim bir karakter, ancak arkadaşlar bu karakterin de biyometrini epik görev kısmından alabiliyorsunuz. O yüzden almanızı tavsiye edebileceğim bir karakter değil ama e, kullanışlılık açısından değerlendirdiğimiz zaman en iyilerden biri. O yüzden bu karakteri buraya eklemek durumundayım. Ama dediğim gibi kesinlikle bu karakteri almayın. Bence bu karakteri epik görevden kasın. Devam edelim. E, Crescent karakteri güzel kısmını ekleyebileceğim bir karakter. Liderliği çok iyi arkadaşlar. E, tüm işte son kostümüyle beraber tüm takım arkadaşlarına yüzde altmışlık bir saldırı artışı veriyor fiziksel saldırıda. E, ve A B X'i de belli bir noktaya kadar kullanılabiliyor. O yüzden bayağı güzel bir karakter. E, gene aynı şekilde arkadaşlar Cyclops da çok e, iyi bir lider. E, yüzde, e, enerji saldırısı yapan karakterlerin için yüzde altmış beşlik bir e, hasar artışı sağlıyor. Ancak hani Crescent ve Baron Zemo'nun biyometrini herhangi bir yerden bulamazsınız. Hani bu, bu, bunlar alabileceğiniz en iyi karakterler ama arkadaşlar e, Cyclops'un biyometri çok kolay bulunan e, bir biyometrik, öyle söyleyeyim. E, yani epik görev kısmından çok rahat bir şekilde kasabiliyorsun. O yüzden kesinlikle bu karakteri de almayın. Evet, devam edelim. Ee, arkadaşlar Daken karakteri, bu karakterin de biyometrini epik görev kısmından alabiliyorsunuz. Ee, kendisi de pek iyi değil. O yüzden şuraya ekleyeceğim. Çok gerek yok. Dazzler bayağı güzel bir karakter aslında. Ee, mutant müttefiklere baş düşmanlara verilen hasar, e, hasarı yüzde altmış kadar artırır bir e, artırır gibi bir özellik veriyor mutant müttefiklerinize. E, bu yüzden bayağı güzel bir karakter ama kategori iki bir karakter. Potansiyeli falan yok. E, o yüzden almadan önce biraz düşünebilirsiniz. Domino'yu kesinlikle almayın. Zaten e, çok kolay biyometrik kasılıyor epik görevden falan. Gerek yok. E, Maya Lopez arkadaşlar bayağı bayağı güzel bir karakter aslında. Yani e, bu karakterler için de bayağı bayağı güzel, en azından öyle söyleyeyim. Bu karakteri nereye, nereye alabilirim diye düşünüyorum ama sanırım şu kısım, hatta belki Cyclops'un önüne bile alabilirim. Nedeni şu arkadaşlar. E, çevik Türü karakterlere yüzde altmış e, saldırı artışı, yüzde altmış savunma artışı ve tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği veriyor. Aynı zamanda pasifinde elemental karakterlere e, bir destek veriyor. Aynı zamanda kendisi de P V P'de gayet güçlü bir karakter. Bu yüzden bu noktayı hak ediyor. Elektro karakteri de şu anda ben ama kostümsüz versiyonunu eklemişim maalesef. Arkadaşlar e, şunun kostümlü versiyonunun e, simgesi, yani o, o simgeli halini indirmeyi unutmuşum sanırım. E, neyse bu şekilde koyacağım. Problem olmaz bence. E, arkadaşlar son kostümüyle birlikte bu karakter bayağı iyi diyebilirim. Hatta en iyiler kısmını alabileceğim bir karakter. Çünkü e, takım savaşında meta, hasarı güzel ve liderliği gayet gene güzel. E, bu karakterin e, bayağı ne kadar veriyor? yüzde altmışlık bir saldırı artışı falan veriyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı güzel bir karakter olduğu için bu noktayı hak ediyor. Bu karakter aslında seçebileceğiniz en iyi karakterlerden biri. Enchantress karakteri pek pek iyi değil ama idare eder kısmını alabilirim. Liderliği falan var biraz e, son kostümüyle beraber. Ama çok almanızı tavsiye etmem. Hani e, zayıflatmaların etkisini artırır gibi bir özellik var da çok da büyük bir olayı yok. Phantom X'i gene almayın arkadaşlar. Gene aynı şekilde Domino gibi bunu epik görevden kasabiliyorsunuz. Gambit karakterini de boyut görevinden kasabiliyorsunuz biyometrini. Ama gene de güzel bir karakter. Ben o yüzden bu karakteri yani şuralara alabilirim. Hasarı güzel. Hasarı güzel. E, liderliği, liderliği de fena değil aslında. E, gönderim görevinde kullanabileceğiniz e, iyi liderlerden biri. E, hasarı da güzel. O yüzden ve arkadaşlar gönderim görevinde etkili de bir karakter aynı zamanda. Baş düşmanda falan da fena değil. Bu yüzden bu karakter de aslında alabileceğiniz karakterlerden biri. Ancak dediğim gibi biyometrini zaten boyut görevinden kasabiliyorsunuz. E, o yüzden e, almasanız da olur. Gene Ghost Panther karakteri arkadaşlar en iyileri ekleyebileceğim bir karakter. E, desteği, liderliği falan gayet güzel olan bir karakter. O yüzden burayı hak ediyor ama bu karakterin de biyometrini boyut görevinden bulabiliyorsunuz. O yüzden e, isterseniz bu karakteri de tercih etmeyebilirsiniz. Hayalet arkadaşlar e, bayağı kötü kısmını alabileceğim bir karakter. Belki şuraya alırım. Şöyle yapalım bu arada Deacon şeyden biraz daha iyi. E, Ajan Venom'dan. E, Hayalet karakterini yani çok tavsiye etmem açıkçası. Devam edelim. Hyperion arkadaşlar gene biyometrini boyut görevinden kasabiliyorsunuz. E, liderliğinde gayet güzel artışlar veriyor. Bu yüzden ben bu karakteri de güzel kısmını alacağım. Şuralara falan alabilirim. Çünkü tüm takım arkadaşlarına veriyor bunu. Ama bu karakterin de biyometrini dediğim gibi az önce de bahsettim sanırım. E, boyut görevi kısmından kasabiliyorsunuz. O yüzden almamayı da tercih edebilirsiniz. Ikaris karakteri de gene epik görev kısmından biyometrini kasabiliyorsunuz. Hasarı falan de, derseniz eğer hani yani liderliği biraz var. Ee, onu da zaten sadece şeye veriyor. Ebedi müttefikleri veriyor. Bir de P V P'de az buçuk değeri var. O yüzden yani şuraları alabilirim belki. Bir de bu arada şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika.
Evet. Şunu da şöyle yapacağım. Evet, böyle güzel oldu. Devam edelim. Arkadaşlar e, bu karakterin Demir Yürek karakterinin e, liderliği var sadece. Onun dışında hiçbir şey yok. O yüzden e, bu karakteri, zaten bu karakterin biyometrini yanılmıyorsam boyut görevinden de kasabiliyorsunuz. E, o yüzden bu karakteri şuralara bir yere alabilirim. E, Jubile karakteri gene çok e, yani Ares'in bir tık gerisini alacağım. Çünkü Ares'in potan, potansiyeli var. Jubile'nin yok. E, pek bir olayı yok arkadaşlar. E, az buçuk hasarı var. E, o kadar çok bir olayı yok. Juggernaut gene arkadaşlar gerilere düşebilecek bir karakter. Hatta Ajan Venom'un biraz önüne alabilirim. E, yani pek bir olayı yok bu karakterin de. Bu karakteri de almanızı tavsiye etmiyorum. Gene Kaiju çocuk bayağı kötü kısmında. E, bunu da çok tavsiye etmem. E, Kid Omega aslında hasarı güzel olan bir karakter. Mesela Enchantress'in önüne alabilirim. Ancak arkadaşlar bu karakterin biyometrini çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Kesinlikle almanızı o yüzden tavsiye etmem. Şu anda benim bu sıralamayı e, bu şekilde yapmamın nedeni hangi karakter daha değerli bunu görün diye. Ama dediğim gibi hani genelde toplamda bakacak olursa işte Colossus, Ghost Panther bunlar hep e, şey biyometrik kasılabilen karakterler. İşte gene Cyclops, gene Hyperion, Gambit, e, ondan sonra Ikaris, e, Carnage, Carnage'ın kasılmıyor yanılmıyorsam. E, Kid Omega çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Ares'i kasabiliyorsunuz. E, Daken'ı kasabiliyorsunuz. Demir Yürek gene kasabiliyorsunuz. E, Ajan Venom'dan emin değilim. Herhalde kasılmıyordu bu. E, Clay'i kasabiliyorsunuz. Şu alttaki beşi zaten çok rahat bir şekilde kasılabiliyor. Bu yüzden e, hani dediğim gibi bence benim fikrimi soracak olursanız biyometriği kasılamayan karakterlere yönelmeniz biraz daha iyi olur. Ee, ama tabii isterseniz de hani uğra ben uğraşmak istemiyorum kardeşim falan derseniz de baştan bir seçim de yapabilirsiniz. Neyse. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben Maya Lopez'e biraz haksızlık ettiğimi düşünüyorum. O yüzden bunu buraya alacağım. Çünkü Maya Lopez bayağı iyi. Birden gözüme takıldı. Buraya koymak istemedim. Neyse arkadaşlar Killmonger bayağı kötü bir karakter. Gene bayağı kötü kısmına koyuyorum. Belki şuralara falan gelebilir. Ee, Kitty Pryde öte yandan gayet güzel bir karakter. Ee, liderliği falan çok güzel ama şu, ama buraya alacağım maalesef. E, mutant müttefikleri yüzde elli beşlik bir saldırı artışı veriyor. Lider arıyorsanız e, onu düşünebilirsiniz. Luna çok güzel bir karakter. Onu ben şöyle evet Hayalet Panter'in bir tık önüne koyabilirim. Hasarı falan gayet güzel. Pek çok yerde ihtiyaç duyuyorsunuz. Hikaye modunda en iyi karakter. Ee, ve arkadaşlar çok sık güncelleme gelen bir karakter. Ee, o yüzden bu karakteri de düşünebilirsiniz. E, ama bu karakterin biyometriği de boyut görevinden kasılıyor. Onu da söylemiş olayım. Ee, arkadaşlar Magik karakteri yani idare eder. O yüzden şuralara bir yere alacağım. Belki Jubilee'nin bir tık arkasına alabilirim. Çok çok da gerek e, yok bence bu karaktere. mister Sinister e, idare eder kısmını alabileceğim bir karakter ama biraz öne alacağım. Hatta bunun da önüne alacağım. Hatta şunun da, hatta bunun da, evet. Şimdi düşündüm. Evet. E, artefaktı varsa ama artefaktı yoksa biraz geriler. Ama artefaktı varsa arkadaşlar idare eder kısmında en başa çekebilir. Gayet güzel bir P V P karakteri. Morbius pek iyi değil.
E, bayağı kötü kısmını alacağım. Biraz evet Ares'in arkasında alabilirim. Yani Ares'te kapışırlar ama çok iyi değil arkadaşlar Morbius'ta. E, o konuda sizi uyarmalıyım. E, Namor da aynı şekilde pek iyi değil. Şöyle başa alacağım bu karakteri. Yani arkadaşlar Namor kategori üçü falan var. Kostüm falan var ama pek iyi değil. Hani e, ama güncelleme gelecek e, diye bir söylenti var. E, yani güncelleme gelebilir. Onu da düşünün. E, yani geleceğe yatırım yapmak istiyorsanız aslında Namor da fena bir fikir olmayabilir ama şu anki haliyle bayağı kötü. Arkadaşlar Nick Fury çok güzel bir karakter. Hatta Colossus'tan bile iyi diyebilirim. Ee, en iyi P V E lideri şu anda oyunda. Colossus da en iyi P V P lideri. Ee, P V, pardon, P V P desteği. P V P lideri değil. Ee, Nick Fury de alabilirsiniz ama Nick Fury'nin de arkadaşlar, e, Nick Fury'yi de yani Nick Fury karakterini de altı yıldız bir şekilde aslında elde edebiliyorsunuz. Sadece yapmanız gereken efsanevi savaştan girip iki bin beş yüz kristale bu karakteri satın almak. Kristalle de alabiliyorsunuz. Ama yok ben harcamak istemiyorum falan derseniz Nick Fury de gayet iyi bir seçenek. Nightcrawler gene bayağı kötü kısmına koyabileceğim bir karakter, pek bir işe yaramıyor. Şuralara bir yer alacağım. Phi-Level aslında e, yani ideal aslında şey alabileceğim bir karakter. Güzel kısmını alabileceğim bir karakter. Çünkü desteği falan gayet iyi. Pek çok yerde işinize yarıyor. Bunun dışında Quasar karakteri idare eder kısmını alabilirim. P V P'de falan biraz iş yapıyor. Aeron'un bir tık önüne alacağım. Burası bu karakter için uygun. Bu arada arkadaşlar bahsetmeyi unuttum. Phi-Level'in e, biyometrini de elde edebiliyorsunuz Epic görev kısmından. Ona dikkat edin. E, bu karakter alınamayan bir karakter değil yani. E, Red She-Hulk. Bu karakter aslında arkadaşlar, bu karakterin de yanılmıyorsam biyometrini alabiliyordunuz Epic görev kısmından. Yanlış hatırlıyorsam beni düzeltin. Ee, ve bu karakter de arkadaşlar aslında destek bakımından falan güzel bir karakter. O yüzden buraya alabilirim. Ee, belli P V P etkileri falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Rescue karakter aslında güzel bir karakter. Ee, P V P'de etkili gayet. Yani nereye alabilirim bu karakteri? Belki bir tık Crescent'in önüne alacağım arkadaşlar. Çünkü Crescent A B X'teki değerini yitirdiği için biraz geriye düşüyor. O yüzden Rescue ee, yani Rescue burada bir daha doğru bir seçim olur Crescent karakterinden. Arkadaşlar Rogue karakteri müthiş bir karakter olmasına karşın e, almayın diyeceğim kısımda, çünkü biyometri çok çok kolay elde edilebiliyor. E, bunu kesinlikle almayın. Çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz Epic görevden. E, yani alırsanız <laughs> bayağı yazık edersiniz. E, ama bu karakter hani kötü mü derseniz aslında bayağı da güzel. Hani şuralara en iyiler kısmını alabileceğim bir karakter ama dediğim gibi biyometri çok kolay kasıldığı için şuraya alacağım bu karakteri. Kesinlikle almayın. E, Satana karakterini de gene Epic görevden elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani e, elde etmesi kolay bir karakter ama zaten kötü de bir karakter. O yüzden çok gerekli yok. Sentinel karakteri P V P liderliği falan var. Az buçuk ufak bir desteği var. Ee, o yüzden yani gene kötü kısmını alacağım ama Biraz önlere alabilirim arkadaşlar belki P V P liderliğinden dolayı. Çünkü P V P lideri oyunda çok yok. E, Slapstick karakteri yine bayağı kötü kısmında. Şu nereye ekleyebilirim bu karakteri? Şuralara falan belki eklenebilir. E, idare eder arkadaşlar ama çok iyi değil. E, Spectrum karakteri öte yandan aslında güzel bir karakter. O yüzden ben bu karakteri şöyle mister Sinister'ın arkasına ekleyeceğim. Çünkü bu karakterin hem liderliği var, yüzde otuz altı enerji saldırısı artışı ve yüzde otuz altı hedefin kaçınma oranı yok sayar gibi bir özellik veriyor. Aynı zamanda da bu karakter P V P'de de güzel bir karakter. Yani belli bir noktaya kadar kullanabiliyorsunuz. O yüzden bu karakteri seçmek de aslında fena olmaz. Devam edelim. Ee, Örümcek Adam iki bin doksan dokuz. Arkadaşlar bu karakter kötü. Yani nerelere alabilirim? Şuralara falan alabilirim. Ee, yani çok tavsiye etmem. Spider-Woman e, Örümcek Adam'a yaptığı liderliği falan güzel. Liderlik dışında hiçbir vasfı yok. E, potansiyeli falan açılabiliyor ama pek iyi değil. Yani alırsam nerelere alabilirim? Ya şuralara falan, belki şuraya biraz olabilir. Sırf Örümcek Adam'a verdiği liderlik yüzünden. Arkadaşlar Storm karakteri de kesinlikle almayın dediğim bir karakter. Çünkü bu karakterin biyometrini de tıpkı Rock gibi çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Şu almayın kısmı komple en kolay e, kasılabilenler arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle almayın. Ee, ama Storm'un desteği falan fena değil. Onu da belirtmemde fayda var. Ee, Sunbird arkadaşlar potansiyeli açılabiliyor ama kötü bir karakter, aşağı yukarı şuralara bir yere alacağım. Tank karakteri liderliği gayet güzel. Kendisinin hasar kategori iki olmasına rağmen hasarı falan da fena değil. Bu yüzden ben bu karakteri şöyle yani ama P V P liderliği iyi olduğu için arkadaşlar sanırım biraz daha üste alacağım ya. Şuralara bir yere alabilirim belki. Bu karakterin liderliğin, e, liderliğinden dolayı. Devam edelim. Valkyrie arkadaşlar öte yandan müthiş bir karakter. E, şöyle direkt başlara alacağım. Çünkü tüm takım arkadaşlarına çok güzel P V E destek şey etkileri sağlıyor. Süper kötü tarafa verilen temel hasar yüzde elli kadar artırıyor. Hedefin kaç-, kostümü varsa eğer hedefin kaçınma oranı yok say falan veriyor. Yani bayağı güzel bir karakter olduğu için buraları alabilirim. Nick Fury biraz daha iyi. Colossus P V, en iyi P V P desteği olduğu için o da bir tık önüne çıkabilir belki ama ben, ben bunun üçüncü sırada olduğunu düşünüyorum. Ancak arkadaşlar bu karakterin biyometrini de boyut görevinden kasabiliyorsunuz. Ee, sizi o konuda uyarayım. Ee, eğer hani oradan kasarım diyorsanız bu karakteri de almayın. Victorious karakterini epik görevden kasabiliyorsunuz. Ee, yani Doctor Doom'a falan güzel bir liderlik veriyor. Onun dışında çok bir olayı yok. Desteğinde işte Y P artışı veriyor. Biraz P V P'de kullanılabilir. Ee, yani o yüzden şuralara falan eklenebilir belki. Ee, arkadaşlar Warpath, Warpath karakteri gene çok kolay e, biyometriği kasılan bir karakter. Kesinlikle almayın. Ee, bu Wasp bayağı bir kötü. Yani Clay'e falan şuralara falan alabilirim. Ee, bu karakteri de kesinlikle almanızı tavsiye etmem. Ve zaten bu karakterin biyometrinde boyut görevi kısmından kasabiliyordunuz yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Weapon Hex yani silah Hex karakteri de E, İdare eder arkadaşlar. Çok bir olayı yok. Yani biraz slapstick falan belki önüne alabilirim. Ee, herhangi bir ekstra değişik bir şey yok. O yüzden çok gerek de yok bence. E, almasanız da olur. Ben bu karakterin, e, ben bu karakterin liderliğinde süper kötü karakterlere e, tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği veriyor. Yani güzel bir P V P lideri. E, kendisi de az buçuk iş yapıyor. O yüzden arkadaşlar bu karakteri de şuralara falan alabilirim. E, X yirmi üç aslında güzel bir karakter ama yani ne kadar güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. X yirmi üç, e, Crescent ve Sif karakterleri gelene kadar A B X'te metaydı. Ancak A B X'teki değerini yitirdikten sonra aslında çok da kullanışlı bir karakter olmamaya başladı. Bu yüzden ben bu karakteri aslında idare eder kısmını alırsam biraz daha iyi olacak. Şuralar bence bu karakter için uygun. Öte yandan Yelena benim gayet iyi bulduğum bir karakter. Bayağı güzel, e, olduğunu düşündüğüm bir karakter. O yüzden güzel kısmında başa ekleyeceğim. Çünkü çok güzel bir P V P karakteri. Tabii ki, e, siyah kostümünü alıp P V E'de de kullanabilirsiniz ama ben bu karakterin asıl olayının P V P'de olduğunu düşünüyorum. Beyaz kostümünü alıp P V P'de kullanırsanız gayet iyi etkiler alırsınız. Evet, sanırım bu kadardı. Arkadaşlar bayağı bir karakter sıraladım. Beni de yordu. Ee, sizden tek ricam bu videoyu beğenmeniz. Ee, bunun dışında dediğim gibi bu, bu tür videoların devamı da gelecek. Ee, yani zaten bahsetmiştim. Doctor Strange ve America Chavez videoları da çok yakında gelecek. Ee, belli bir takım şeylerden bahsedeceğim videolar da gelecek. Ee, ama şimdilik bu kadar sanırım. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.